Merhabalar herkese. Lezzet Perisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Deniz ben. Bugün sizlerle harika, ağızda dağılan kıtır kıtır bir poğaça yapacağız hanımlar. Evet, dilerseniz hemen malzemelerimizi saymakla başlayalım. Bir paket margarinimiz var. Bir yumurta sarımız var. Sarımızda akımızı ayırdık. 2 kabartma tozumuz, 1 su bardağı sıvı yağımız, 1 su bardağı da yoğurdumuz var. Ve bir miktar da sirkemiz var hanımlar. Hemen başlayalım. Öncelikle yumurtamızın sarısını yoğurma kabımıza alıyoruz. Ardından sirkemizi ekliyoruz. Yoğurdumuz, sıvı yağımız, kabartma tozlarımızı ekliyoruz. Ardından güzelce çırpma telimizi önce bütün malzememizi şöyle bir çırpalım. Bu tarifimizi dereotlu da deneyebilirsiniz hanımlar. Harika oluyor dereotlu da. Artı ben sade de yaptım, kaşarlı da yaptım. Siz de hani bu şekilde deneyebilirsiniz. Her türlü harika oluyor ama tabii fırından çıkar çıkmaz sıcağı böyle bir miktar çıktıktan sonra hemen yemenizi tavsiye ederim. Soğuk margarin donduğu için yani soğuk pek güzel olacağını zannetmiyorum ama sıcakken muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin derim. Evet, hemen şu şekilde unumuzu eleyerekten koyuyoruz. Unumuzu eledikten sonra bir miktar margarinimizi içine ekleyip güzelce yoğurmaya başlayalım. Çok çabuk hemen yapabileceğiniz bir poğaça. Mayalanma falan da beklemiyorsunuz. Harika. Ben misafirim geleceği için hemen 15-20 dakika içerisinde yapıp fırınıma attım. Ve lezzeti gerçekten harika. Şu şekilde margarinimizi içine yedirdikten sonra tekrardan unumuzu içine eledik ve şu şekilde bir kıvam elde ettik hanımlar. Bakın, kıvamı çok güzel. Yalnız fazla un koyarsanız çok fazla dağılabilir, poğaçanız kırılabilir. Kıvamı tam da şu şekilde gösterdiğim şekilde olsun. Evet, yuvarlıyoruz ve yumurta akımıza batırıp tepsimize diziyoruz.
Evet, hemen hızlı hızlı yapalım. Evet, biraz da kaşarlı yapacağım. Şimdi şurada şeklinde şu şekilde bakın verin hanımlar, daha güzel oluyor. Ben daha önce çok margarinli poğaça denedim ama bu tarif gerçekten çok farklı ve harika. Ben 3 günün sonunda bu poğaçayı tekrar ısıttığımda ilk günkü tazeliğini korumuştu. Yani favori poğaçalarınızdan biri olabilecek derim yani. Evet, şu şekilde tepsimize dizdikten sonra dilerseniz üzerine çörek otu da koyabilirsiniz. Ben bugün susam koydum. Daha fazla susam da ekleyebilirsiniz. Bakın şu şekilde fırında, evet, kızardı. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun hanımlar. Hoşça kalın.